Şimdi V eşittir I çarpı R'yi yazarsam neydi bu? Ohm yasası. otuz eşittir I çarpı on, yani I eşittir üç amper bulunur.
Üç.
Kolay değil mi? Zorluğu var mı?
Hayır.
Ana kol akımını bulalım yine bu devrede. Ana kol akımı ne kadardır? Ana kol akımını bulalım. Yeni devremizde ana kol akımı. Şimdi bu üreteçler nasıl bağlı? Üreteçler nasıl bağlı?
Seri.
Nasıl?
Seri değil mi hocam?
Ama seri ama
Ters.
Ters.
ters bağlı değil mi? Seri ve ters bağlı. O zaman devreye sağladıkları potansiyel fark ne kadar olacak?
Yirmi.
Ve E iki eksi E bir olacak. Niye E bir eksi E iki değil? Çünkü E iki daha büyük. O zaman otuz eksi on yani yirmi volt. yirmi voltmuş. E V eşittir I çarpı R yapalım. otuz eşittir I çarpı, bu devrede R diye ben neyi alacağım? R bir mi alacağım? R iki mi alacağım? Hayır. Eş değer direnci alacağım. Eş değer direnç ne burada? Eş değer direnç nedir?
Bir dakika hocam yapalım.
Yapın bakalım. Bak. Yalnız şu kırmızıyla gösteriyorum. Şöyle akım böyle dolaşıyor bu devrede. Kırmızıyla çizdiğim gibi. Yani R birin üzerinden geçen akım R ikinin de üzerinden geçiyor. Devreyi böyle dolaşıyor. O zaman bu R bir ile R iki birbirine seri bağlı olmalı. R bir ile R iki birbirine seri bağlı olmalı. Yani R eş
On.
R bir artı R iki ile bulunur. Yani beş artı beş yani on ohm.
On.
Tamam. Demek ki eşdeğer direnç on ohm'dur.
Tamam.
Böyle biri üstte biri altta duruyor diye bunlar paralel zannetmeyeceğiz. O zaman R eşi yazıyorum on. I eşittir üç amper oldu.
Üç.
Tamam. I eşittir üç amper olarak bulunur. Bu devrede ana kol akımı ne kadar acaba? Bu devrede ana kol akımı ne kadardır? Devreye sağlanan potansiyel fark ne kadar? Önce onu düşünelim. Devreye sağlanan potansiyel fark ne kadardır burada?
otuz mu?
otuzdur. Bak şununla şu zıt bağlı oluyor.
Aynen hocam otuz.
Birbirini götürüyorlar. Biri şu tarafa doğru akım vermeye çalışıyor devrede. Diğeri bu tarafa doğru bak. Birbirine zıt yönde şöyle akım vermeye çalışıyorlar. Bunlar birbirini götürür. İkisinin de artı kutupları birbirine bağlanmış. Dolayısıyla bunlar birbirini götürür. Sonra E iki kalır. Yani otuz volt. Devreye sağlanan potansiyel fark otuz voltmuş.
otuz.
V eşittir I çarpı R yazalım. otuz eşittir I çarpı, yine eşdeğer direnç lazım bana şimdi. Eşdeğer direnç ne kadar burada? Eşdeğer direnç ne kadar?
on.
on.
On. On değil mi?
on, on. E, aynen. I eşittir o zaman üç amper bulundu.
Yine üç.
Oldu mu? Şöyle bir devremiz varmış bir de.
R bir, R iki, R üç de verilmiş bize burada. Diyor ki yine ana kol akımını bulalım. Sonra şu R ikinin üstündeki potansiyel fark ne kadar? Voltmetre ne gösterir? Onu da bulalım. Hadi hepsini bulalım. Şimdi şu ikisi bak paralel bağlı. Fakat bu ikisini sadece bir on volt diye düşünebilirim. Öyle düşünmeliyim. Çünkü ikisi devreye on volt sağlar.
Otuz mu hocam?
Şimdi şu on voltlardan bir tanesi şununla gitsin. Çünkü yine az önceki sorudaki gibi bunlar da zıt bağlılar.
Zıt bağlı.
O zaman ne kaldı devreye sağlanan potansiyel fark olarak yirmi volt diyebilirim.
Yirmi volt.
Değil mi? on volt şu paralel bağlamadan on volt da yanındakinden geldi. yirmi volt kaldı. Diğer ikisi birbirini götürdüler. Öyle düşünebilirim. Peki bu devrede eş değer direnç ne kadardır? R eş. Acaba nedir? Eş değer direnç ne kadar bu devrede?
Yirmi.
R bir, R iki, R üç. Bunların hepsi birbirine seri bağlı bu devrede. O zaman hepsini toplayıvereceğim. Yani yirmi volt, yirmi ohm olacak. E, V eşittir I çarpı R yaparsam yirmi eşittir I çarpı yirmi, yani I eşittir bir amper bulur.
Bir.
bir amperlik akım geçiyormuş bu devreden. İyi. Ana kol akımı soruluyordu. Buldum. V'yi de soruyor yalnız. R iki direnci üstündeki potansiyel fark nedir diyor. R iki direnci üstündeki potansiyel fark ne kadardır? Hadi bunu da bulalım. Şimdi yine bakın şurası için sadece şurayı düşünerek V eşittir I çarpı R uygulayacağız. Şimdi buradaki V'yi bulmak istiyorum. I'yı biliyorum ama. I bir amper.
Bir.
Çünkü bunun üstünden geçen akım da bu devrede şöyle bir amper olacaktır. O zaman V eşittir I yerine bir amper yazdım. R yerine yedi ohm yazdım.
O zaman V eşittir yedi volt oldu.
Yedi.
Bu voltmetrenin gösterdiği değer. Voltmetrenin gösterdiği değer yedi volttur. Oldu mu, anladık mı?
Evet. Anladım.
Problem yok değil mi? Güzel bunlar, kolay. Şöyle gösterdim. Tamam. Şuraya da bir ampermetre bağladım. Acaba bu ampermetrenin gösterdiği değer ne kadardır? Kaç amperdir? Bunu bulmak istiyorum. Yani ampermetrenin gösterdiği değer zaten ana kol akımı oluyor. Ben de ana kol akımını bulmak istiyorum. Şu ikisi yine yirmi volt veriyorlar devreye. Bir de bunlara seri olarak bağlanmış bir yirmi volt daha var. O zaman bu devrede öyle mi oluyor bilmiyorum ki.
İki mi hocam cevap?
Bu devrede toplamda kırk volt var.
Kırk volt.
Doğru mu? Yani şu uçlar arasında kırk voltluk potansiyel fark var.
Evet.
kırk volt sağlıyor. Peki. Şimdi o zaman şu da doğru oluyor. Şu noktayla şu nokta arasında da kırk volt var. Değil mi? Yani şuraya K, buraya L desem burası da K, burası da L. Hatta burası da K, burası da L diyebilirim. K L arasındaki potansiyel fark kırk ise o zaman şu kolun potansiyel farkı kırk volt. Hatta üst kolunda kırk volt. Şimdi Şu alt kolda şurada bakın K L arasında kırk volt potansiyel fark var. Biz buraya V eşittir I çarpı R'yi uygulayıverelim. kırk volt var. I çarpı on ohm. Yani I dört amper.
Dört.
Ne demek? Şuradan dört amperlik akım geçiyor. Peki üst kol için aynı şeyi düşünelim. Ama üst kolda eşdeğer direnci bulabilir misiniz bana önce?
Otuz mu?
Öyle mi? Bak şu R iki ile R üçün orada paralel bağlı olanların R iki ile R üçün eşdeğer dirençleri nedir? Paralel bağlı yirmi yirmi. Bunların eşdeğer direnci nedir? Bunu nasıl bulacağımızı öğrenmiştik.
R bir bö- e, R bir artı R iki bölü R bir çarpı R iki miydi?
R bir çarpı R iki bölü R bir artı R iki.
Heh, tamam.
Yapalım. R bir yani R iki çarpı R üç bölü R iki artı R üç oluyor burada. yirmi çarpı yirmi bölü yirmi artı yirmi. Bu da dört yüz bölü kırktan on ohm. Gerçi ben size şimdi kafa karıştırmayayım da eşit bağlı olduklarında ne yapacağınızı da söylemiştim. Eşit dirençler olduğunda ne yapacağınızı da söylemiştim de hey gidi hey. Unutuldu galiba onlar. Neyse. Şurası on. Şurası da on. Üst kolun eşdeğer direnci neymiş o zaman? Yan yana bak on, on diye düşün artık orayı. Yan yana
Yirmi.
Yirmi.
olduklarına göre seri yirmi. Tamam mı? O zaman şu üst kol için de V eşittir I çarpı R'yi uygulayalım bak. V'si kırk, I çarpı yirmi. O zaman I eşittir iki amper oldu.
İki.
Yani şuradan şöyle iki amperlik akım geçiyormuş. Ama bize bunları sormuyordu ki. Bize ampermetreden geçen değeri soruyordu. Ampermetreden ne kadar geliyor acaba? Ampermetreden de gençler. Ampermetreden de o zaman şuradan şöyle altı amper geliyor olması lazım. Neden? Şuradan dört, şuradan iki diye gitmiş çünkü. dörde iki diye gidilmesi demek altı amper geliyor olması lazım oradan ki bir koldan dört, bir koldan iki olarak geçsin. Toplamda altı amper geliyor. Demek ki ampermetrenin gösterdiği değer altı amperdir.
Tamam mı?
Tamam.
Anladık mı burayı?
Biraz.
Biraz. Nasıl biraz ya?
Evet.
Şimdi bak. Unutuveriyorsunuz hemen. Şimdi mesela elimizde on on var. Bir de şurada on on var. Bunları paralel bağladık. Bunların eşdeğer direnci nedir?
on bölü iki yapmıyor muyduk?
Heh, bunu on bölü iki ile bulabiliyorduk işte.
Hani ne kadar?
beş ohm. Ya da on iki, on iki, on iki ohmluk dirençlerden üç tane bağladım.
O da dört olur.
Eşdeğer direnç nedir? on iki bölü üç, dört ohm'dur. Anladık mı?
Evet.
R bölü N yapıyorduk. Direnç sayısına dirençlerden bir tanesi direnç sayısına bölüyorduk. Ampermetrenin gösterdiği değeri de siz bulun şimdi hadi. Size daha kolayını sordum. Ampermetrede okunan değeri siz bulun. Hadi bakalım. Tuğba, Murat, Sude.
Tamam.
Hadi bakalım. Size iki dakika süre veriyorum. Şöyle derste kimler var diye bakıyorum bir yandan da. Arda bulabilir misin Arda? Arda ses ver. Arda. Mikrofonun mu bozuk yoksa Arda? Evet, kağıt kalem sesleri duyuyorum.
Benden geliyor.
Yapanlar var. Hadi bakalım. Ama daha ses yok. Hadi. Kolay soru bu.
Hadi gençler. Ah be. Şimdiye kadar cevap gelir diye düşünüyordum. Murat uyuyor mu Murat? Murat.
Yapıyorum hocam.
Hadi.
Hocam şimdi bu beşler e, seri bağlanmış ama yirmi paralel değil mi?
Evet. Ha, yirmi onlara paralel bağlanmış. Evet.
Ya olmuyor ki o zaman.
Ya sen eşdeğer direnci bulma. Az önce benim yaptığım gibi yap. Ondan sordum ben zaten bu soruyu.
Hocam gene altı çıkmıyor mu ya?
altı mı çıktı?
Evet.
altı diyor. Yine altı diyor.
Hocam alt taraftan iki amper geçiyor. Üst taraftan da dört amper geçiyor buldum ben.
Evet, biraz geç oldu ama güç olmadı. İyi. Biraz geç cevap verdiniz beklediğimden ama hadi bakalım. Tamam, kabul ediyorum. Şimdi şurası beş beş. Buranın eşdeğer direnci ne kadardır? Tuğba ne kadardır? Üst kolun direnci.
on değil mi?
Yani Tuğba. İyi hadi on. onu. Şimdi bak. Şurası kırk volt ya. Burada kırk volt var ya. Şurada kırk volt var. Burada kırk volt var. Az önce söylemiştim zaten bunu. Bak üst kolda o zaman. Üst kolda vır yapalım. kırk eşittir I çarpı on, yani I dört amper. Bak buradan dört amper geçiyor. Şu kol için de vır yapalım. Burası da kırk demiştim. I çarpı, bak burası tek bir tane direnç var. O da yirmi. Yani I iki amper. Bak buradan da iki amper geçiyor. Ya az önce ne dedik? Bak şuradan iki, buradan böyle dört geçtiğine göre toplamda şu ampermetreden geçen akım altı amper olmalı. altı amperlik akım geçiyormuş. Tamam mı? Oldu mu?
Evet.
Oldu değil mi? Peki. Şimdi ee, elektriksel iş.
desem acaba ne anlarız? Elektriksel iş. Bir R direncimiz var mesela. Bu R direncinin üzerinden de I kadar akım geçiyormuş. Bu direncin üzerinde böyle bir ısı enerjisi açığa çıkar. Bu ısı enerjisinin açığa çıkmasının nedeni I akımının R direnci üzerinde iş yapıyor olmasıdır. İşte yapılan bu iş ya da açığa çıkan bu ısı enerjisi I kare çarpı R çarpı T ile bulunur. Burada I'yi biliyorum. Akım. R'yi de biliyorum. Direnç. Peki T nedir? T de süre, zaman. Tamam. I kare çarpı R çarpı T. Burada I belli akım, R belli direnç, T de süredir, zamandır. Arkadaşlar E ısı ya da yapılan iş I kare R T olduğu için bakın şunun birimi, akımın birimi biliyorsunuz amper. O zaman karesini aldığı için, aldığımız için amper kare çarpı R'nin birimini de biliyoruz ohm çarpı zaman birimi saniye, amper kare çarpı ohm çarpı saniye birimi bize işin ya da enerjinin birimi olan jülü verir. Joule amper kare çarpı ohm çarpı saniye. Joule amper kare çarpı ohm çarpı saniye. Tamam. Şimdi V eşittir I çarpı R ya da I eşittir V bölü R. Bunların karesini alırsam I kare V kare bölü R karedir. Getirir bunu az önceki formülde yerine yazarsam o zaman yapılan iş, bak I kare yerine, hani şurada I, I kare var ya, I kare yerine V kare bölü R kare getirsem çarpı R çarpı T desem şundan şöyle sadeleşir. Demek ki iş ya da E ısı, yapılan iş ya da o direnç üzerinde açığa çıkan ısı enerjisi V kare bölü R çarpı T olarak da bulunabilirmiş. V kare bölü R çarpı T olarak da bulunabilirmiş. Tamam mı? İkinci formülümüz bu bak. Yapılan iş I kare R T diye bulunabilir ya da V kare bölü R çarpı T diye bulunabilir. Peki R yerine mesela V bölü I yazsaydık. Yani madem V eşittir I çarpı R, o zaman R'yi çeksem buradan V bölü I de olur. Şimdi ben bunu getirip yerine yazsam yapılan iş e, I kare çarpı R yerine V bölü I çarpı T yazsam. Şunlar gider. I çarpı V çarpı T kalır. Yani şöyle daha düzenli olsun diye V I T diye yazılabilirim. Bak üç tane E ısı formülü çektik. Bunlar bizim için önemli formüller. Yapılan işin ya da ısı enerjisinin formülleri bunlar. Tamam mı?
Tamam.
Bunları yazın diye bekliyorum. Bu formüller önemli.
Hocam ekran görüntüsü alıyor herkes.
Tamam, o da olur. O da olur. Şimdi bizim bir su ısıtıcımız varmış. Elektrikli su ısıtıcılar var ya, kettle diyenler de var onlara. Şimdi içinde şöyle su dolu, aslında üzerinden akım geçen bir dirençtir o. Şimdi direncimiz direncimiz yüz ohm. Üzerinden geçen akımda iki amperse acaba bir dakika çalıştırırsak suya kaç joule ısı enerjisi vermiş oluruz? Bir dakika çalıştırırsak
Hocam potansiyel şey neydi? Kaç demiştiniz?
potansiyel potansiyel demedim. Sadece akım ve direnci verdim.
Tamam.
Bir dakika çalıştırırsak bir dakikada suya kaç joule ısı enerjisi vermiş olur?
Ha, tamam.
dört yüz mü hocam?
Oh, Murat bir dur ya.
Zaten doğru cevap değil. Murat.
Ha, iyi o zaman.
Ama ders bitti. Size on dakika ara veriyorum. O arada bu soruyu düşünün. Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım, görüşürüz.